Arkadaşlar öncelikle merhaba. Ee, ben yeniyim. Yani YouTube kanalında video çekmeye karar verdim. Çünkü bu çiçeği çok aradım. Yapılışını. Ee, yok. Bir tane videoya rastlayabildim. Ee, o yüzden de çekmeye karar verdim. Ee, benim sayfam var. Meral'le Elden Kalbe. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Ee, orada bu yaptığım çiçeğin tülbente eklenmiş hali de var. Ee, bakabilirsiniz. İsterseniz de yorumlara yazarsınız. Ek, e, eklenmiş halini de gösteririm sizlere. Ee, şimdi bu çiçeği yapalım. Ee, aslında bir arkadaşım e, göstermemi istemişti nasıl yapıldığını. Ona video çekecektim. Ee, YouTube'a da atayım dedim. Şimdi e, bu çiçeğimiz için böyle bir kurdaleye ihtiyacımız var. Pıtırcık kurdale diye geçiyor. altı milim. Color sekiz kırmızı rengi bu. Bordo gibi çok güzel. yirmi beş metre olarak satılıyor. Ee, bilmiyorum hala var mı, eskiden böyle bir modaydı ama e, şimdi ben bununla bu çiçeğimizi yapmaya başlayacağım. Benim elimde böyle <clears throat> sarısı var şu an yapmak için. Ee, normalde ölçmüyorum e, ama size göstermek için ölçeceğim. Şöyle altı, altı santim olacak şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Sonra hafif e, açılmaması için yakıyorum. Şöyle. İğnem ipliğim var. Kusura bakmayın, ilk olduğu için pek bilmiyorum. <laughs> Video çekmeyi. Heyecanımı maruz görün. Şöyle bir ipim var. Ee, şimdi şurada koyu yerinden şöyle küçük pıtırcıkları var onun. Hem buradan iki kenarından da. Ben koyu yerindeki pıtırcıklardan yapıyorum. Şöyle her pıtırcığa gelecek şekilde iğne geçiriyoruz arkadaşlar. Yani önden arkadan fark etmez. Ee, pıtırcıklara geçiriyoruz bu şekilde iğnemizi. Ee, hiç kesmeden çekeceğim videoyu görün diye.